Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için oluşturduğumuz patent eğitimi video şemamızı tanıtacağız. Bu sayede sizler videolarımızı kolaylıkla izleyebileceksiniz. YouTube'un sağlamış olduğu olanaklar yeterli gelmediği için kendi video aile şemamızı oluşturduk. Video linklerini bir araya getirdik. Kutuları linklerle bağlamış olduk arkadaşlar. Kutuları tıkladığınızda ilgili videoya gidebiliyorsunuz. Tabii ki kutu içerisinde tanımlamalar var. Aynı zamanda bu kutuları birbirine oklarla bağladık ki bunlar arasındaki videolar arasındaki ilişkiyi anlayabilirsiniz diye. Bir videoyu izledikten sonra ikinci sırada hangi videoyu izlemeniz gerektiğini karar verebileceksiniz. Aynı zamanda kutuların üzerine gittiğinizde arkadaşlar bir baloncuk çıkacak. O baloncuk içerisinde de videonun açıklaması yer alacak. HTML, PDF ve SVG formatlarında bunu indirebilirsiniz. Browser'ınız bunları açıyor olacaktır. Ama baloncuk gibi görmek istiyorsanız sadece HTML formatını indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğerlerinde baloncuklar çıkmıyor. Açıklamalar, video açıklamalar çıkmamaktadır. Biz buna patent video haritası, ağacı veyahut da patent video ailesi gibi tanımlar yapabiliriz. Böyle bir ihtiyaç doğdu kolaylık sağlayabilmek adına. Aynı zamanda bu videolardan bazıları mor renkli arkadaşlar. O kutulara gittiğinizde linklere ulaşamayacaksınız ama o videolar var. Açıklamalarını okuyabilirsiniz baloncuklardan. Eğer o videoları izlemek istiyorsanız LinkedIn, Facebook gibi hesaplarda benim videolarımı paylaştıktan sonra ancak onları izlemenize izin veriyorum. Bunun için yukarıdaki videomu izleyebilirsiniz. Nasıl o videolara erişeceğinizi kolaylıkla anlayacaksınız. Bu video içerisinde, harita içerisinde arkadaşlar patent başvuru öncesi yapılması gerekenler, başvuru süreçleri, ulusal, uluslararası, Avrupa başvuru süreçlerini anlattım. Faydalı model, endüstriyel tasarım tescil konuları, aynı zamanda patent teşvikleri gibi detaylı konularda yer almakta. Zaten girdiğinizde çok güzel bir video listesi olduğunu göreceksiniz. Videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilir, beni sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz.